Merhaba arkadaşlar. Güzel bir sabahtan yine bahçemizdeyiz. Şimdi geçen yıl ortalama 190 adet fide diktik. Aralık ayının son günlerinde. Mütakip olarak ölçümüzde 7'ye 6 idi. Kendimizce yaptığımız hataları insan zaman geçince daha iyi farkına varıyor. İlk başta olmaz, işte böyle yapalım, şöyle yapalım, bir şey olmaz dediğimiz konular kesinlikle çok önemli olduğunun farkına varıyor zamanla insan. Tabi zaman geçince gerçekler acıdır yani. Dönüşü olmadığı için. Şimdi ben pişmanlığımı anlatayım size. Pişmanlığımız şu. Biz burayı dikimden öncesinde patlatma ile 1 metrelik patlatma ile tarlanın her tarafını patlatma vurdurduk. Ondan sonra normalde kepçe ile 2'ye 2 ebatında tabana ve yanlara doğru gevşetip toprağı o şekilde dikmemiz gerekiyordu fidanlarımızı. Ama biz onu yapmadık. Neden yapmadık? Biz bir de geçen yıl bahçemize ekmiştik yani. Bitki ekmiştik. Bu hatayı da yapmayın kesinlikle. Yani bu ceviz bahçesi ise özellikle ilk 2 yıl bir şey ekmeyin yani. Ekecekseniz de fidalarınızdan en az 1,5 metre uzağında ekin ve boylu bitkiler ekmeyin yani. Çünkü bunun ilk yıl tepe vurumunu 80 santimden yaptığımız için güneş, rüzgar yani etkisini göstermesi gerekiyor ya bu fidanların sağlıklı büyüyebilmesi için. Biz bu hataları yaptık ve şu anda ne yapacağız? Sadece bahçemizdeki fidanların %20'si ortalama olarak, onlar da yine tam değil, ortalama olarak istediğimiz boyuta geldi. Ama biz hatalarımızı yapmasaydık fidanlarımız 4-5 metreyi rahatlıkla bulacaktı. Bundan eminim. Çünkü bulan fidanlarımız var. Onlar da bir şey ekilmeyen, etrafı açık ve tabanı gevşetilmiş yerler olduğu için yani bunu denemeyle çok rahat bir şekilde anlayabildik. Cereklerimizi de ilk dikerken dikersek o da çok faydalı. Bakın görüyorsunuz kaç tane ip bağlamışım. 2, 4, 5, bir de üstten, yani bu cerek 2 metre boyunda, 2,5 bile yapabilirsiniz. Yüksek olduğunda çakması çok zor oluyor ama atıyorum remorkla falan yandan gezip çakarsanız daha faydalı olur.
Bu sene 10 tane firemiz oldu 190 fidandan. 10 tanesi tutmadı. Şöyle söyleyeyim, 7 tanesi tutmadı. 3 tanesi de sonradan kurudu. Onlar da bahçemizin alt taraflarında meydana geldi o işlemde. Tabii ki bunun sebebini de muhtemelen ya kökleri zedeliydi ya da biz dikimde hata ettik. O sebeple olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bu yıl geçen yıl yaptığımız hataları yapmayacağız. Şimdi kepçe çağırıp 2'ye 2 gevşetip o şekilde dikeceğiz diğer fidanlarımızı. Seneye de Aralık'ta dikeceğiz tabii ki. Seneye de bunu gayet net bir şekilde fark edeceğiz. Faydasını göreceğiz inşallah. Herkese mutlu günler diliyorum. Kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi ve abonelerimizi arttırırsak seviniriz. Mutlu günler diliyoruz. Sorularınızı elimizden geldiğince bilgimizce cevaplayabiliriz. Hoşça kalın.